Merhaba, bugün başımızın belası olan sinüzitten bahsetmek istiyorum. Hakikaten başımızın belası, çünkü baş lokalizasyonunda olan bir enfeksiyon ve kendini çok da sık böyle belli etmeyen, müphem şikayetlerle giden, genellikle yorgunluk, halsizlik, hayata karşı isteksizlik, yataktan kalkamama, dinlenememe gibi müphem şikayetlerle belli eden bir hastalık grubu. Hastalık grubu diyorum çünkü tek bir sebepten olmuyor, birçok sebebi var. Öncelikle sinüziti anlayabilmek için nereye lokalize olduğunu, neden olduğunu, nasıl tedavi edebileceğimizi ve en önemlisi nasıl korunabileceğimizi bu videoda anlatmaya çalışıyorum. Öncelikle sinüsler nerededir? Yani sinüzitim var dendiği anda birçok insanın aklına hemen yanaklardaki sinüsler gelir. Yani maksiller sinüsler. Oysa ki 4 adet sinüs lokalizedir başımızda. Maksiller sinüsler yanaklarda lokalizedir. Burun içerisinde etmoid sinüsler, genzimizde, kafa tabanında sfenoid sinüs ve alnımızda frontal sinüs olmak üzere 4 ana gruptan oluşurlar. Ve her birinin ayrı ayrı olabileceği gibi tek tek de lokalize enfeksiyonları olabilir. Sinüsler yerleştikleri alan itibariyle öncelikli fonksiyonları sesin rezonansını sağlamak. Yani eğer dikkat ettiyseniz mikrofondan kaydettiğiniz bir sesi tekrar dinlediğinizde kulağınıza farklı gelmektedir. İşte bunun sebebi sinüslerin rezonansı artırması, kendi konuştuğumuz sesi kulağımızda farklı duymamıza sebep olduğu için kaydettiğimiz sesler bize sanki yabancı biri konuşuyormuş gibi gelir. Bunun sebebi sağlıklı çalışan sinüslerdir. Ayrıca kemik yapıdan oluşan, başımızın ağırlığını azaltan havalı boşluklardır. Ayrıca, sürekli ayrıca diyorum ama kusura bakmayın, birçok fonksiyonu var. Başa gelen darbeleri absorbe eden bir hava yastığı görevi görmektedir. Travmalarda da oldukça işimize yarar, yüze alınan travmalarda. Bunun yanında en önemli fonksiyonlarından bir tanesi de havayı süzmesi, havadaki partikülleri, bakterileri, virüsleri içeride ürettiği mukus sayesinde hapsedip bunların akciğerimize gitmesini engelleyerek enfeksiyonlara karşı bizi koruyup daha kaliteli, daha temiz hava solumamızı sağlayan solunuma yardımcı organlardır. Peki sinüzit nedir? Sinüzit bu içeride biriken, oluşan mukozanın üzerindeki mukusta kolonize olması bakterilerin, virüslerin veya diğer patojenlerin, mantarlar gibi ve sinüslerin boşluğunu, sinüs boşluğunu tıkaması, drenajı engellemesi ve orada bir enfeksiyon dokusu oluşturmasıyla karakterize bir hastalık grubudur. Sinüzit olduğumuzu nasıl anlarız? Şimdi sinüziti nasıl anlayacağımızı öğrenmeden önce kaç çeşit sinüzit var onlara bir bakalım.
Süresine göre ayırabiliriz. Akut, subakut, kronik veya tekrarlayan reküren sinüzitler olarak 4 kategoriye ayırabiliriz bunu. Akut enfeksiyon dediğimiz zaman süresi 4 haftayı geçmez bu enfeksiyonun. Nezle, grip gibi başlar. Burun akıntısı, baş ağrısı, başta ağırlık hissi, basınç hissi, eğildiğimiz zaman başımızda ağrı gibi şikayetlerle bizi yatağa adeta saplayan, yataktan kalkmamızı engelleyen çok ağır bir grip benzeri bir enfeksiyondur. Ateş karakterizedir. Sinüslerin üzerinde ağrı olabilir, olmayabilir, basmakla ağrı olabilir. Tedavileri genelde altta yatan sebebe göre değişir ama bakteriyel enfeksiyonlar eklendiği için biz genellikle bu tip rahatsızlıklarda antibiyotiği ekleriz tedaviye. Bunun yanında dekonjestanlar, antihistaminikler eğer alerjik bir köken düşünüyorsak eklenir, burun spreyleri eklenebilir. Unutmayın, 4 haftayı geçmez bu enfeksiyonun süresi. 4 hafta ile 12 hafta arasında devam ediyorsa eğer enfeksiyonlar, yani başladı, 4 haftayı geçti, 12 haftaya kadar uzadı. Bu da subakut sinüzit olarak adlandırılır. Subakut sinüzitlerde de yine cerrahi düşünülmemekle beraber ilk aşamada yardımcı tedavilerle, antibiyotik tedavileriyle biz enfeksiyonu kontrol altına almaya çalışırız. 12 haftayı geçtiyse eğer, bu 12 haftanın üzerinde artık hala şikayetler devam ediyor, geniz akıntısı devam ediyor, burun akıntısı devam ediyor, baş ağrısı devam ediyor, dikkatsizlik, yorgunluk, halsizlik, uyuyamama, nefes alamama gibi şikayetler 12 haftanın üzerine çıkıyorsa o zaman kronik sinüzitten bahsederiz ve hastamızı bir tomografiyle değerlendirmek isteriz. Tomografi sonucuna göre zaten kesin tanıyı koyar. Buna göre de tedavi planlarız. Sinüslerin içerisinde kistik yapılar, mukus retansiyon kistleri veya sadece hava sıvı seviyesi, mukozal kalınlaşmalar var ve bunlar sinüs ostiumlarını yani sinüsün boşaltma deliklerini kapatıyorsa o zaman endoskopik sinüs cerrahisi dediğimiz bir cerrahi planlayabiliriz. Bu da amaç olarak aslında sinüslerin ağzını açmak, içerideki birikmiş enfeksiyon dokusunu temizlemek ve bu ağzı açık sinüslerden aldığımız nefesin sinüslerin içerisine dolmasını ve sağlıklı bir yapıyı devam ettirmeyi amaçlayan cerrahi türüdür. Yani tıkanıklığı açmak için yapılan, kapalı yapılan, kameralarla girilip temizlenmesi için dizayn edilmiş özel aletlerle sinüslerin ostiumunu açmaya yönelik bir operasyondur. Adının fonksiyonel sinüs cerrahisi olmasının sebebi de herhangi bir rezeksiyon, yani organı yok etme veya aşırı değişiklikler yapma yerine fonksiyonlarının devam ettireceği kadar bir müdahale yapmakla ilgili olduğu için fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisi olarak da isimlendirilir.
Bir de bir yıl içerisinde en az 4 atak geçiriyorsanız, yani akut sinüzit oluyorsunuz, 4 hafta veya daha az sürüyor, sizi yine yatağa bağlıyor, sürekli olarak böyle bir burun akıntısı, baş ağrısı vesaire tarzında klasik sinüzit belirtileri var ve 4 haftadan kısa sürüyor ve geçiyor. Sonra tekrarlıyor, sonra bir daha tekrarlıyor. Yani yıl içerisinde 4 kez en az olursa bunun ismi de akut reküren sinüzittir. Tekrarlayan sinüzit ataklarıdır. Bunda da yine araştırmaya biz girişiriz. Yani bir sene içerisinde akut sinüzit oldu, evet tedavisini verdik geçti demeyiz. Eğer tekrarlayan sinüzit atakları varsa mutlaka bir tomografi çektiririz. Eğer gerekiyorsa alerji testleri yaptırırız. Yani bu da tedaviye muhtaç bir hastalıktır. Bunu da atlamayı düşünmeyiz açıkçası. Sebeplere gelince, sebeplerin en önemlisi mekanik tıkanıklıklardır. Yani burun kemiğinizde, septumda eğrilik varsa, kıkırdakta eğrilik varsa, aldığınız nefesi iyi bir basınçla, yeterli bir basınçla sinüslerin içerisine gönderemiyorsanız o zaman sinüslerde havalanma bozukluğu olur ve havalanma bozukluğunun sonucunda da yine enfeksiyonlara zemin hazırlamış oluruz. İkinci en önemli sebep alerjilerdir. Solunum alerjileri çok yaygındır toplumda. Dolayısıyla çok yoğun alerjiniz varsa yine tıkanıklığa bağlı olarak, yani alerji sebep, tıkanıklık sonuçtur. Bunun sonucunda da sinüzit olabilirsiniz. Ayrıca kimyasal maddelere çok maruz kalıyorsanız yine sinüs mukozası tahriş olacağı için enfeksiyonlara sebep olabilir. Geçirilmiş nezle grip atakları yine burun mukozasında virüslerin yerleşmesini, sinüslerde yerleşmesini, mukozayı tahriş etmesini ve bakteriyel bir sinüzit için uygun ortam yaratmasını sağlar. Bunlar da bizim sinüzit sebeplerimizin başında gelmektedir. Sebepler bunlar aşağı yukarı. Peki nasıl tedavi ederiz sinüziti? Sinüziti tedavi etmenin yolu dediğim gibi öncelikle doğru tanıyı koymakla ilgilidir. Örneğin altyapısında eğer tıkanıklık varsa ve bu tıkanıklığı biz tomografiyle kanıtladıysak bu sebebe yönelik bir cerrahi öneririz. Yani burun kemiğinizde eğrilik var veya konkalarınız çok büyük, bunlar sinüslerin ağzını tıkıyor ve sinüslerde birikime sebep oluyor. Eğer bunu kanıtladıysak o zaman biz hastamıza endoskopik sinüs cerrahisi öneririz. Bilhassa 12 haftayı geçen enfeksiyonlarda. 12 haftayı geçmediyse bize ilk başvurduğunuzda biz yine sebebe bakarız ve bu sebebe yönelik işte antibiyotik tedavisi gerekiyorsa antibiyotik tedavisi, alerji tedavisi gerekiyorsa alerji tedavisini düzenler ve hastamızı takibe alırız. İkinci bir tedavi yöntemi, hastamız eğer Yüksek ateşle geldiyse, yoğun pürülan dediğimiz sarı yeşil renkli bir akıntısı varsa, geniz akıntısı varsa, yoğun gece öksürükleri varsa, akciğerlere inmeye başladıysa artık enfeksiyon, yoğun bir antibiyotik tedavisi mutlaka başlarız. Bu antibiyotik tedavisi bu akıntıları kesmek, altta yatan sebebi tedavi etmemekle beraber o akut ataktan hastayı korumak için antibiyotik tedavisini mutlaka başlarız. Dediğim gibi yanında da dekonjestanlar, yani burnun nefes almasını sağlamak için mukozayı açan ajanlar kullanırız. Bunların tabii kullanma süreleri var. Bunları çok uzatamayız. Mesela burun spreylerini yaklaşık olarak 5 günden sonra kesmek en iyisidir. Çünkü bunlar daha sonrasında rebound etkisi dediğimiz bir etkiyle daha fazla tıkanıklığa sebep olabilirler ve bağımlılık yapabilirler. O yüzden biz hastalarımızı bu konuda da ciddi şekilde uyarırız. Eğer alerjimiz varsa yine alerji testlerini yaptırır, ne alerjisi olduğunu tespit etmeye çalışırız. Basit alerji tedavilerinden başlar bu tedaviler. Daha sonra immünoterapiye kadar gidebilir. Tabii bunlar takiple çıkacak olaylar. Şimdi bir de alabileceğimiz önlemlerden bahsedeyim. Yani eğer sinüzit olmak istemiyorsanız nelerden kaçınmamız lazım, neler yapmamız lazım? Yine yani olacaksanız olursunuz. Hani mekanik bir problem varsa bunu engellemek çok zor. Ameliyat olmadan bu düzelmez ama yine de bireysel olarak yapabileceğimiz bazı önlemler var. Bunların başında sigaradan uzak durmak, sigaralı ortamlardan uzak durmak. Sigara burun içerisindeki mukozanın mukosiliyer aktivitesini azaltarak mukus birikimine sebep olur ve daha çok bakteri yerleşmesine sebep olabilir. Yani sigara en önemli etkenlerden bir tanesi. Yine az sıvı almak, yani sıvı açığımızın olması, mukusların daha koyu olmasına, yani burun içerisindeki salgıların daha koyu olmasına, daha kıvamlı olmasına ve sinüsün drenajını etkilemesine bağlı olarak yine bir kolonizasyon sebebi olabilir. Grip, nezleden uzak durmak, kendimizi korumak, bol miktarda el yıkamak, hijyene de dikkat etmek, hasta kişilerden uzak durmak, kendimizi korumak, bazı yerlerde maske takmak da yine sinüzitten korunmak açısından yardımcı olabilir. Onun dışında eğer burununuzda kuruluk hissediyorsanız, uykuda bir problem yaşıyorsanız, yani burun kuruluğundan dolayı uyanıyorsanız veya gece kalkıp su içmek ihtiyacı duyuyorsanız boğaz kuruluğundan vesaire, öncelikle bir kulak burun boğaz muayenesi olup mekanik bir tıkanıklığın olup olmadığını her zamanki gibi anladıktan sonra eğer mekanik tıkanıklık yoksa Yattığınız odayı nemlendirmeniz çok önemli. Nemli hava çünkü bu kurumayı engelleyip sinüs mukozasının nemlenmesini de sağlayarak drenaja yardım eder ve sinüzitten sizi korumuş olur. Bunun dışında yine geçirilmiş cerrahiler sonrasında eğer cerrahi yetersizse mukoza aşırı ödemleneceği için yine, yani siz septoplasti ameliyatı oldunuz ama burun mukozası yine ödemli vesaire. Bu tabii belli bir süre sonra düzelecektir ama o süre zarfında eğer sinüs ostiumları tıkanırsa yine sinüzite aday olabilirsiniz. Böyle bir durumda yaşıyorsanız ameliyat olduğunuz hekimle görüşerek gerekli tedavi almanızı öneririm. Bunun dışında söyleyebileceklerim çok fazla ama az önce bahsettiğim bütün maddeleri tek tek anlatacağım değişik videolarda hazırlamayı düşünüyorum. O yüzden şimdilik genel bilgi olarak bunları vereyim. Daha sonrasında her videoda ayrı bir detaya girip her hastalığı ayrı ayrı tüm yönleriyle inceleyeceğimiz videolarımız da sonra gelecek. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bunlar çok önemli etkileşim açısından. Çünkü samimiyetle hastalara yönelik düzgün bilgiler vermeye çalışıyorum. Doğru bilgiler vermeye çalışıyorum. Destek olursanız sevinirim.